Ya ben biliyorsunuz, ben de 35 buçukluyum. Yani ben kör gözlü bir Karşıyakalıyım kardeşim. 35,5 Karşıyaka Rus. Ben İzmirliyim. Yani bunu beni sevenler bilir, eski dostlarım bilir. Gerçi onların çoğu şu anki halime feci şekilde hayret ediyorlar ve bazıları beni oldukça fazla kınıyorlar, görüşmüyorlar bile. Ama beni seven, beni gerçekten seven eşek gibi bir kitlem olarak ben sizlere zaten hayranım kardeşim. İyi ki siz varsınız. Yani birileri de beni sonuçta el üstünde tutuyor. Ama bunlar kesinlikle fosiller değil. Bunlar gençler, genç ruhlar kardeşim. Bunlar asla büyümeyecek saf insanlar, saf ruhlar, ışık doludur beni sevenler ve ben biraz böyle bir Karşıyaka'dan, İzmir'den bahsetmek istiyorum. Özellikle Karşıyaka'dan 35,5'tan bahsetmek istiyorum. Ya ben oldukça kapalı bir çocuktum. Çok temiz bir çocuktum. Bir kıza laf bile atmışlığım hayatımda yoktur. Hele pandik atmışlığım asla yoktur. Olamaz yani. Yaşamdan mezara böyle bir şey zaten olamaz. Ya ben normalde saygılı bir insandım. Gayet böyle hiç böyle uçarı kaçarı hareketlerim yoktu. Ağzım temizdi. Çok fazla edepliydim. Dolmuştaki şoföre bile parayı verirken böyle çekinerek verirdim ya adama yanlış bir şey söyler miyim diye. Hatta o zamanlar Karşıyaka iskelesinden indiğimizde Bostanlı'ya doğru bir sahilde olan 5. kattaki evimize gitmek için yürüye yürüye giderdik. Böyle bir 5 dakika yürürdük, oradan Bostanlı Karşıyaka dolmuşlarına binerdik. Normal böyle binek inek arabalardı. Önleri kaputları hani şişik olan eski tür dolmuşlardan filan vardı lan. Direksiyonun ben vitesli filan böyle. Adam zaten adam desen genelde şoförler yazık arabalardan antikaydı böyle. Artık kulaklarının içinden kıllar çıkmış, kaşlar böyle saça dönüşmüş. Neredeyse ölecek tipte böyle eski stil adamlar, eski stil adamlar vardı. Biniyorduk, hatta öne oturmak için millet böyle koşuşurdu. He, ön sırayı kapacak, he, tek başına rahat rahat, çünkü o iki koltuklu değildi onların ön kısmı, tamam mı? Bir tane böyle kanepe gibiydi. Adam burada oturuyor, sen de burada oturuyorsun. Paketin yanında, sol elin öteki tarafta böyle gidiyordun. Arkaya denk gelenler ise ne yapsınlar? Biraz daha böyle filan, hani kıç kıça göt göte böyle üç kişi sığışıyorlardı. Öne giden kral vaziyeti oluyordu. <laughs> Öne giden kendini kral zannediyor. Böyle bakıyor sağdan sola yürüyen güzel cillop bacaklı İzmirli Karşıyakalı kızlara bakıyor filan. Böyle. O zaman bir de dolmuşa binmek, otobüse binmek hiç ayıp değildi kardeşim. Zengini de binerdi, fakiri de binerdi. Ben şu an hatta çok önemli bir müzik firmasının başında olan abimle İzmirlidir o da bu arada, artık İstanbul'da, Beyoğlu'nda da Asmalı Mescid'de onların aynı zamanda barı da var. Orada dolmuşta karşılaşıyordum kardeşim. Kendisiyle karşılaşıyordum, annesiyle karşılaşıyordum, bacısıyla karşılaşıyordum. Ne olacak? Gayet medeniydi bu işler. Ondan sonra işte bir paracılık, maracılık, hortumculuk böyle. Çalıştığından fazla, emeğinden fazlasını kazanma hırsı falan. Birbirine hava atmalar, kibirlenmeler filan. Genlerimiz bozulduktan sonra artık dolmuşa otobüse binene bazı lavuklar böyle bakıyor. Allah'ım tenekelerine kodumunun. O zamanlar yani Karşıyaka'da çok daha samimiydi. Şimdi ben tabii 18 yıldır İstanbul'dayım. Bilmiyorum orada durumlar nedir. Arada gidip bakacağız. Çünkü birkaç yıldır sadece tatil için gidiyorum. O da Alaçatı'daki akrabalarda bedava pansiyon hizmeti görmeye. <clears throat> Bir de biz çok yürürdük lan o zamanlar. Karşıyaka mahallelerinde, Karşıyaka'nın arka sokaklarında. Ya kardeşim yarım saat yavaş yavaş yürüye yürüye evime dönüyordum ben işten ya. Bu kadar rahattık ya. Normal yürüyorsun. Yürürken etrafta bir sürü mekan görüyorsun, ev görüyorsun, kat görüyorsun, balkon görüyorsun. Balkondan sarkan güzel görüyorsun. İzmir'in kadınları, kızları biraz rahattır, biraz medenidir, demokrattır kardeşim. Vallahi çakar eteği böyle, gerektiğinde de çakar. Ne olacak, kimse de böyle o hanım diye buradaki öküzler gibi yapmazdı. Böyle ben bir kere her zaman terbiyeliydim. Ben böyle çaktırmadan bakardım. Kız benim baktım anladığı an hop tekrar böyle önüme döner yürürdüm ben. Ya böyle medeni insanlarla doludur Karşıyaka. Ondan sonra bu yürüyüşlerde mesela sahilden yürürken geldiğinde bir solda bir gökdelen vardır meşhur, artık gökdelenliği falan kalmadı. Eskinin 11-12 katlısı yani, biz ona gökdelen diyorduk. Tam orası Çamlık Sokak'tır. Çamlık Sokak'tan devam ederken hemen sağda Akkum Apartmanı'nın altında Gong Video vardır. Hala da vardır. Oradaki Yılmaz Gül kardeşimin zaten ben iradesine var ya, o çelik iradenin önünde saygıyla defalarca eğiliyorum ya. Adam her gittiğimde hala beni ağırlar. O Yılmaz hala aynı Yılmaz, aynı delikanlı çocuk ya. Çocuğu vurdular üç yerinden bir kere. Çocuk komada kaldı 11 gün. Hemen ertesinde konuştum. Beni hatırlıyordu. Telefonla konuştum kardeşim ya. Hakikaten her gittiğimde aynen beni eski günlerdeki gibi böyle karşılar, ağırlar. Çayımı verir, kahvemi verir, otururum orada eskimiş yüzlü koltuklar koymuştur o. Tipik sinemacı ya. Resmen sinemacı. Her yeri DVD'lerle doldurmuş, posterler, mosterler. Yani film kiralama işini orada o koca Karşıyaka'da yaşatan şu an tek bayidir kardeşim. Tek adamdır Yılmaz Gül kardeşim. Gong Video'ya da buradan sonsuz şapur şupur öpücüklerimi yolluyorum. Yalnız Yılmaz aynı maynı dedik de Esmer böyle bembeyaz dişli, günde 3 kere dişlerini fırçalayan bir arkadaşımızdır bu Yılmaz Gül kardeşim, canım benim, kankim. Onunla az böyle etrafta göz banyosu yapmadık, onunla sahilde de yürüdük. Saat 12'de birlikte yürümüşlüğümüz vardır kardeşim. Böyle mal gibi, malak gibi, meditatif bir halde, böyle sarhoş gibi hem de içmemiş halde ta Bostanlı'ya yürümüşlüğümüz vardır oralardan ya. İşte bu Yılmaz kardeşime değişmedi filan dedim ya. Bir tek şey değişti. Şimdi bir baktım en son bayağı yapılı böyle göbekli möbekli böyle solungaçları çıkmış. Saçlar da uzun düşünsene. Bir de esmer bir de yakışıklı da yüzü var herifin ha. Böyle bir kalınlaşmış. O kadar da olacak tabii. Sat millete filmleri, sat millete filmleri. Git düğünlere, sünnetlere, her türlü kutlamaya, partilere, yap orada çekimleri. Ye ye ye, kazan kazan, ye ye ye. Biraz da herhalde içiyordur, akşamları yollanıyordur bu. Tabii birazcık böyle bir hormonzade haline gelmiş. Ama hakikaten samimiyet anlamında, delikanlılık ve çocuksuluk anlamında hala o Yılmaz aynı Yılmaz kardeşim. Niye bu kadar çok anlatıyorum? Çünkü Karşıyaka deyince benim ilk başta aklıma Gong video gelir ya. Allah Allah. Gidin görün, hatta benden selamınızı söyleyin. Ömer Dalman Arıza abimden selamlar var deyin filan böyle var ya, sizi de ağırlamazsa aha ölünüzü göreyim. <laughs> Gelin ya da yüzüme tükürün. Ne diyeyim? Sizin ölünüzü görmek hiçbir zaman işime gelmeyeceği için ölünüzü göreyim diyorum. Çünkü ölünüzü görürsem ben kime video çekeceğim? Fosillere mi çekeceğim videoyu? Allah Allah. Neyse. İç mimar geldi, sıçtı çekimin içine, ben gidiyorum şimdi. Karşıyaka çekimi daha sonra devam edecek arkadaşım. Hay kaderime sokayım.